Peki ya ufacık bir çatlak gelmiş geçmiş en büyük olayın başlangıcıysa?
Eh, affedersin.
Pek seninki gibi değildi.
Tut beni.
Dünya parçalanırken
Ne kadar sürerse sürsün sizi mutlaka bulacağım.
tarihin en büyük kahramanları yaşanmış en büyük macerayı yaşayacak.
Anacığım demişti ki her şey kötü gitse bile her köşenin ardında bir gökkuşağı vardır.
Seni terk etmeden önce mi söylemişti?
Nereden bildin? Aa, gerçekten her köşenin ardında bir tane varmış.
Dalga mı geçiyorsun? Aa!
Bu sene
Kurtarıcı geldi. Oh canıma değsin.
Evimize dönebileceğiz.
Savaş yerlerine! Ya hemen teslim olun ya da öfkemle yüzleşirsiniz.
Olamaz.
dünyanın sonu
Nineciğim pensemi tut.
Ay rahat bırak. Ne zamandır yıkanmadım torunum.
Ay ben buna dayanamam.
artık bir buzulun ucunda.
Bunu beraber atlatacağız. Yani belki onlarsız.
Eyvah sirenler! Sakın onları dinlemeyin.
Sid, kişisel temizliğini takmayan bir tembele bayılırım.
Kız beni tarif ediyor.
Kasırgaları, girdapları aştık. Daha kötü ne yapabilirler?
Aileme dönmeme hiçbir şey engel olamaz.
Bu ne be?
Buz Devri dört. Kıtalar ayrılıyor.